Bitti usta.
Aferin evlat. Eline sağlık. Al bakalım. Bunlar da bugünkü emeklerinin karşılığı.
Bu kadar mı?
Oo, yumurtayı çok seviyorsun herhalde. Dur sana birkaç tane daha vereyim.
Para vermeyecek misin?
Hemen öyle para verildiği nerede görülmüş evlat?
Ama
Memnun kalmadıysan keyfin bilir. Tut bakalım böyle.
Sina, hayırdır evladım? Ne oldu sana böyle?
işe başladım. Demirci çırağı oldum dedi.
Oo, hayırlı olsun. Haline bakılırsa ilk günden epey yorulmuşsun anlaşılan. Ha?
Bütün gün çalıştım. Lakin karşılığında bunu aldım.
<laughs> Çalışarak para kazanmak kolay değil evladım.
Para kazanamadım. Tek satır kitap okuyamadım. Üstelik hala sualin yanıtını bulamadım.
Bir seferlikte bulmayıver. Ucunda ölüm yok ya.
Bugüne dek yanıtını bulamadığım, cevapsız bıraktığım tek bir sual olmadı olmayacak.
Baban daha senin kadardı. Bir buğday tarlamız vardı o vakitler. Öyle verimli, öyle bereketliydi ki bütün köye yetecek kadar mahsul toplardık. Lakin bir sene tarlamız hiç mahsul vermedi.
Neden?
Kim bilir? Şimdi sorarım sana. O toprağa verimsiz diyebilir miyiz?
Eğer toprak yeteri kadar sulanmamışsa ve gerekli koşullar sağlanmadıysa o toprak iyi ürün veremez. Ama kesinlikle suç toprakta değildir. Onu iyi işleyemeyen çiftçidedir.
Elbet bir gün ne dediğimi anlayacaksın evladım.